Allah'ım ne olmuş?
Tamam.
Ne olmuş?
Buradan aşağı.
Sonra da sola döneceksin.
Tamam. Tamam sakin ol. Sakin.
Allah'ım ne olmuş? Ne olmuş?
Ya tamam baba tamam. Amma tatava yaptın ya. Ya bu çocuk dalmıştır gitmiştir bir yere. Ne abarttınız siz de ya. Bakkala gitti gelecek işte ya. Oğlum bu ne lan? Aşevi mi burası?
Oğlum. Oğlum nerede? Nerede Yusuf? Nerede baba? Nerede?
Her yere baktım. Hiçbir yerde yok.
Nasıl yok baba? Nasıl yok? Necmi nerede?
Kızım yok işte ya. Bakkala diye gitti hala
Nasıl yok? Nasıl ne bileyim? Nerede Yusuf? Aradın mı beni? Nerede? Sabahtan beri bir tane çocuğa sahip çıkamadım mı? Necmi? Ya bir tane çocuğa sahip çıkamadın mı Necmi? Abla nasıl yok? Nur yokmuş Yusuf. Ne olur gözünü seveyim. Parka bak, bir yere bak. Ne olur gözünü seveyim. Nerede?
Sakin ol.
Baba en son nereye gitti? Nerede gördünüz?
Her yere baktım. Her yere baktım. Yok.
Ya kafayı yiyeceğim. Dayı.
Ceylan.
Dayı.
Ne oldu?
Hiçbir yerde yokmuş Yusuf. Hiçbir yerde yok.
Ne demek yok?
Bulamıyorlarmış sabahtan bile, bir şey yap ne olur.
Necmi.
Ne?
Neredesin?
Anne.
Ne nerede ya?
Yusuf kayıp.
Ne nerede be? Herkes bana soruyor ya.
Sen git okula bak hadi. Tamam. Hadi tamam. Hadi ne olur.
Selim haber alırsan ara.
Neredesin? Çok geçmiş olsun. Ablacığım ne olur sen de bir yerlere bak gözünü seveyim.
Alo Zafo. Beykoz tarafındayım. Sana bir konum atacağım şimdi. Orhan'ı da al buraya gelin.
Yusuf nerede olabilir?
Ne oluyor ayol burada?
Seninkinin oğlu kayıpmış, onu arıyorlar.
Ne? Babacığım küçücük çocuk nerede?
Ben bakayım anne.
Tamam dur, sana ne?
Ya bir dur bir bakacağım ya, Allah Allah.
Nasıl kaybettiniz küçücük çocuğu? Oğlum neredesin ya?
Dede. Dede. Derenin oraya baktın mı? He. Baktın mı dede derenin oraya?
Nereye gitmiştir? Saklanmıştır belki ha? Belki Ayşe abla vardıdır. Ayşe abla. Ayşe abla. Ayşe abla. Ayşe abla sen de mi? Ayşe abla sen de mi? Ne olur gözünü seveyim. Ya bir tane çocuk nereye gitti? Yusuf.
Ay merak etme, çıkar bir yerden.
Yusuf. Yusuf.
Geçmiş olsun da yarın malum bizim paranın geri kalanı ne olacak?
Yusuf annem.
Bak kapora da yanar ha. Anladın mı?
Anneciğim.
Tamam kızım arama beni kalabalıkta herkesin içinde ya. Aa.
Tamam.
Oğlum! Yusuf! Annem buraya mı girdin annem? Oyun mu oynuyorsun? Yusuf! Ha? Oğlum! Annem neredesin annem? Anneciğim! Anneciğim neredesin? Yusuf! Yusuf! Yusuf oğlum!
Yusuf annem. Anneciğim annem neredesin annem? Oğlum neredesin? Oğlum annem neredesin annem? Annem. Ya bir tane çocuk nereye gitti? Yusuf. Oğlum neredesin oğlum?
Yusuf. Yusuf!
Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Oğlum neredesin?
Yusuf! Ya neredesin? Yusuf!
Yusuf! Yusuf! Yusuf! Yusuf!
Yusuf oğlum. Oğlum neredesin? Oğlum. Ben işe gitmiştim. Sonra babamı aradım. Bakkala gitmiş gofret almaya. Koştum geldim ben de. Aradım her yeri yok. Hiçbir yerde yok. Her yeri aradım yok. Ne olur Allah rızası için bulun onu komiserim. Yalvarıyorum size ne olur bulun onu. Allah rızası için ne olur bulun onu. Benim ondan başka kimsem yok. Ne olur bulun onu.
Hanımefendi, iyi misiniz? Ben size bir su getireyim.
Necmi bir tane çocuğa niye sahip çıkamadın? Bir tane çocuğa sahip çıkamadın mı? Ne biçim adamsın? Neden peşinden gitmedin? Neden peşinden gitmedin?
Manyak
Neden? Neden?
Aa, yeter! Valla bir tane çarpacağım.
Nereye çarpıyorsun lan? Nereye vuruyorsun? Dur abla! Bırak! Bırak beni! Git bul oğlumu! Git bul oğlumu bak!
Yeter!
Abla gel. Abla ne olur abla.
Yeter! Bırak beni! Bırak! Abla! Bırak! Bana bak!
Ne?
Eğer çocuğuma bir şey olursa seni öldürürüm. Yemin ederim seni öldürürüm. Alo. Ne? Nerede? Yusuf!